Bugün götürüyorum diyor. Merkez Türkiye'nin mimari yaşanacak Türkiye'nin başbakanı Kemal Kılıçdaroğlu otobüsün ön camından sizleri selamlıyor. Trabzon esnafına otobüsün ön camından bol kazançlar diliyor Kemal Kılıçdaroğlu sizlerin sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sağ olun çok teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar olsun efendim. Teşekkürler. Hanımefendiler, beyefendiler, genç arkadaşlarım çok teşekkür ediyoruz. Evet Kemal Bey Yaşanacak biliyorum. bir Türkiye'nin başbakanı Merkez Türkiye'nin Mimarı Kemal Kılıçdaroğlu otobüsün camından sizleri Sevgiyle saygıyla selamlıyor Trabzon esnafına Bol kazançlar diyor biz Kemal Trabzon Kılıçdaroğlu Trabzon'un selamını Trabzon Karabüğe götürüyorum evet. diyor ee, Yankıları son derece güzel Zaten projeye biz Yüzyılın projesi vermiştik Gerçekten de yüzyılın projesi Türkiye'yi dünyaya entegre edecek bir proje <laughs> adam, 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 yani bölge, çok teşekkür Hangi illerde olacak diye soruyorlar merak ediyorum. Evet. Adam, adam, evet. Adam, adam, evet. Adam, İlleri veremeyiz. Evet. Evet. Selim kolay gelsin. Selim çok teşekkür ediyoruz. Zaten mağazası bir bölge olacak. Trabzon'un da Trabzon çok güzel. Eee bundan sonra inşallah CHP iktidarında Trabzon hak ettiği büyümeyi alacak. Limanları çalışacak. Kara ve deniz yolu. Merkez Türkiye'nin mimarı. Türkiye'nin başkanı. Halkı selamlıyorsunuz. arkadaşlar sesini sevgiyle Başka bir. Başka bir. Başka Sevgiyle saygıyla selamlıyor sizleri. Ben diyorlar ki projeyi biraz geç açıklamadılar mı? Merkez Türkiye projesi biraz Teşekkür ediyorum sevgili Trabzonlular. Tamamlama olarak Trabzon'un selamını Meryem gö gö götürüyorum. gözlüyorum yakın arkadaşlar yolu. Merkez Türkiye'nin mimarı, yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanı, Otobüsün uçmadan sesini sesini yapıyor. Bu projeyle bu proje üzerinde işlenilecek zaten. Bu geleceği olan bir proje. Kalın kolay gelsin diyoruz, selam diyoruz, teşekkürler. Hayırlı olsun Nurettin. Peki bence seyrediyoruz. Seçime kadar başka bir şey yapmıyorsun. Çok teşekkürler. Bitirdiniz mi? Noktayı koydunuz. Çok sağ olun. Artık 100 yılın projesi Türkiye'de. Hicap evinde olan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bir siyasal kapatın arkadaşlar. Bu denli güzel ve geleceği olan bir proje ortaya koymak. Ya şöyle bir şey söylememe izin verin. Ben 30 yıldır gazetecilik yapıyorum. CHP'den ilk defa bir proje duyuyorum. Teşekkürler. Daha çok siyaset konuşuyordunuz. Şimdi başka bir şey konuşuyoruz. Tabii Sağ olun. Türkiye, Türkiye Teşekkürler. Sağ olun sevgili Trabzonlular. çok de, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Burak sevgili çok olsun. 2035 yılı Zatma. Herkes Türkiye'nin mimarı. 20 yıl yaşayacak bir Türkiye'nin başbakanı <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu <Arkadaşların gülüyor> selamlıyor e sizi. Bu kadar Türkiye'nin 49, <laughs> 49 basamak yüzde <laughs> yükselerek insani gelişmişlik elde etsinde ilk 20'ye oturması. Yani 69, 69. sırada değil. Önümüzdeki 20, 20 yıl içinde bunu gerçekleştirmek, için gerçekleştirmek zorundayız. 2035 Türk Türkiye için önemli bir tarih. Çünkü 2035'ten sonra Türkiye'de nüfus yaşlı sınıfına girmiş oluyor. Ol, de, de, de. Peki bunun e, ama hazırlığı siz müdüre gelince hemen mi başlayacak? Hemen hemen hemen, hemen başlayacak. Zaten proje öncelikle eee Samsun, Trabzon, İskenderun ve taşra eee rehabilite etmek, kara ve demir yolunu geliştirmek, bunlar da var. enerji altyapı oluşturmak, altyapı yatırımlar için kaynak aktarmak gerekecek. Bunun için de 20 milyar dolarlık bir paraya ihtiyaç var. Kamu özel işbirliği içinde gerçekleşecek. E, Avrupa Kalkınma Bankası, e, Asya Kalkınma Bankası bunların büyümeyle ilgili kalkınmayla ilgili fonları var. Bu fonlardan da yararlanmayacak. Yani kaynak nerede sorusuna baştan bunlar Burada herhangi bir sorun yok. Göreceksiniz. E, bu proje e, uluslararası alanda da büyük yankılar uyandıracak. Çünkü dünyaya mal satan pek çok ülke ve bu proje dolayısıyla Türkiye'de yer almak isteyeceklerdir ürünlerini daha düşük bir maliyetle Afrika'ya, Orta Asya'ya, Kafkaslara satmak için olan için büyük fırsatlar sağlayacak. Sizinle bildirge sonrası konuştuğumuzda hatırlayacaksınız. İlk Tayyip Erdoğan adı geçmedi. Siyaset yapmıyorsunuz. Evet. Böyle mi devam edecek dedim. Evet dediniz. Bugün de hiç yapmadınız. Evet. Tekirdağ'da da izlemiştim. Orada da yapmadınız. Evet. Nasıl dayanabiliyorsunuz? Doğrusunu isterseniz beni çok fazla ilgilendirmiyor. Çünkü vatandaş gerçekten gırtlarına kadar sorunlarla karşı karşıya. Vatandaşın sorunlarını nasıl çözeceğimizi bizim onlara anlatmamız lazım. Bir çıkış yolu arıyor vatandaş. Onlara şunu söylüyorum. Eğer bir çıkış yolu arıyorsanız size hesap vermeyi baştan kabul eden, takvimini veren, neyi nasıl yapacağını anlatan bir siyasal lidere, bir siyasal partiye oy verin. Umuyorum önümüzdeki süreç içerisinde AKP'deki kırılmalar daha fazla olacak ve CHP'ye yönelik teveccüh daha fazla artacaktır. Trabzon'da bunun örneklerinden birisi. Bu yüzde otuz garanti otuz beşi zorluyoruz dediğiniz yerde ya. Evet. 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 Yüzde otuz beş yedi Haziran'a kadar inşallah yüzde otuz beşlik bir e, dilimi yakalayacağız. Peki efendim bunun o yüzde otuz otuz beş olması için esas olarak AKP'den geliyor olması lazım. Böyle bir eğilim mi var? E, orada ciddi bir eğilim var. Ciddi bir kırılma var. Nasılsınız aslında, yolunuz açık olsun. Karede. Kayseri Teknik Üniversitesi'nin bu sevgili öğrenciler ve arkadaşlar olduğu üzere yerine getirmedi. Tam tersine siyaseti kişisel zenginleşme aracı olarak gördüler. Biz bunu tümüyle değiştireceğiz. Tümüyle. İsterseniz burada noktalayalım. sağ olun. İşte, evet, Tabii, evet, burada yemeğe, yemeğe geldiniz herhalde. Yok. Çok, evet. çok teşekkür ediyoruz. Yemek var. Tamam, tamam var. Çok az bak. Yemek arkadaşlar. Evet. Zaman var. Ya. ya.